Balık Uğruna kanalından herkese selam dostlar. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Bugün Çandarlı Liman'dayız. Mustafa ile beraber bir balık avı macerasına daha atıldık. Bugün limanda her şeyi deneyeceğiz Mustafa ile. Bugün yakala pişir yapacağız. Yakalayamazsak da bakacağız artık. B planına geçeceğiz. Bugün sardalyayla bırakma yapacağız. Sülnezle ufak balık deneyeceğiz. Sörf oltalarını çıkaracağım birazdan. Atacağım. Dip balıklarıyla uğraşacağız. Her şeyi deneyeceğiz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden oltalarımızı atalım arkadaşlar. Daha sonra görüşürüz. İlk olta gidiyor. Haydi bakalım. Rast gelsin. Arkadaşlar şimdi buna sardalya taktı Mustafa. Uzun pala iğne sardalya atıp bırakacak. Palamut, torik, lambuka her türlü balık geliyor bu şekilde avlanmaya. Zaten Çandarlı Liman'a gelip av yapanlar biliyordur bu sistemi. Bilmeyenler için de hemen şöyle bir gösterelim. Uzun pala yeni arkadaşlar. Hiç kurşun falan yok. Buna sardalya takacağız şimdi. Bütün sardalya arkadaşlar. Şöyle sırtından geçirip kafa kısmına çıkartıyorum. Şöyle bağlayalım. Kuyruğundan bir düğüm attık mı? Bir düğüm de attık mı? Şu şekilde. Evet arkadaşlar, saat dokuz yirmi geçiyor. Ee, bir tane sardalya şuradan attık. Mustafa burada yemli çalışıyor. Bir tane bir tane şamandıralı sardalya bırakma buradan attık. Zıpkın var yanımızda. Şimdi ben L R F takımla e, izmarit yakalamaya çalışacağım. Çapari burada hazırda duruyor. Arada çapari deniyoruz. İki tane sörf oltası attım sağdan. Birine madya, birine sünnes takılı yem olarak. Şimdi izmarit ve gopez yakalamaya çalışacağım arkadaşlar. Bırakma oltalarım hepsi suda hazır vaziyette duruyor. Hadi bakalım. Yemeklik balık çıkartalım artık. Ne oldu? Kaldım tak. Burası dibe değdirdin mi? Öyle sıkıntı var.
Ay ileride vuruyor ki kıyıda bir şey yok.
Evet arkadaşlar, yemeklik ilk izmaritimizi yakaladık. Güzel boy bir izmarit. Mavi izmarit, benekli. Buna melanur diyenler de var. Ama ben izmarit diye biliyorum. Ava devam. Ne aldın? O iskorpite. Mustafa bir iskorpit aldı. Bir adet iskorpit. Ava devam. Mustafa, Gopez'e bak. Şş.
Güzel.
<laughs> İyi bu. Kayda değer bir gopez. Maşallah. Bunun gibi üç beş tane daha olsa yemeklik çıktı bizim ya. Ava devam. İkinci gopez. Peş peşe. Geldi. Maşallah gopezler güzel ama. Doyurur. Yemeklik çıkmaya başladı yavaş yavaş. Ava devam. Evet arkadaşlar, şöyle bir ikili takım kullanıyorum. Kurşunsuz. İki iğne. Kurşun yok. Montu da yırttım biraz önce. Şurasını. Buraya takıldı. Ve izmarit. Aradığımız balık. Aranan kan geldi. Namussuz. Aranan kan. Hop. Bir gopez daha geldi. Bunu da köy sandığına. Evet arkadaşlar. Şimdi oltaya attığım zaman kurşun yok oltamda. Yavaş yavaş süzülüyor. Süzülmesini izliyorum. Balık yeme aldığı zaman ağzına tasma atıyorum. Haydi bakalım. Şamanlara sardalya attığım takım arkadaşlar. Topu şimdi bir balık götürüyor, oynuyor. Biraz önce daldı suya. Ama geri çıktı. Ne batırdı acaba biraz önce?
Acaba zargana falan mı ki? Bak orada bir şeyler oluyor, oynuyor. Tasma atayım mı? Geliyor.
Damaklattın mı?
He, bir şey geliyor ama. Tutsa bir kamerayı.
Kamerayı tutalım.
Zargana galiba ya. Çok basmıyor öyle. Vallahi zargana azmalı mı? Zargana. Bayağı da büyük zargana.
Onu düşürmeyelim bunu.
Zargana zargana. Takım kar sağlam Allah'tan. Evet dostlar, çok güzel bir zargana aldık. Yutmuş yutmuş sard sardalyeyi.
Hep böyle oluyor.
Yeriz.
Kuyruğu ağzını.
Tam yemeklik. Bugün çeşit bol arkadaşlar. Maşallah. Ava devam. Bir izmarit daha aldık arkadaşlar. Devam. Karnımızı doyuracak kadar balık tuttuk şu ana kadar. Mustafa aldım dedi.
Oh.
Karagöz. Tamamdır.
Fena değil ha.
Aynen, tavaya girer bu.
Sabahtan beri aradığım şey ya.
Teknede olsa salardım da şimdi yeriz. Limit yine. Fena değil. Hadi devam arkadaşlar. Karnımızı doyuracak balığı yakaladık.
Göz lezzetli olur ya.
Çık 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 çık. Kovaya. Cumblok. Şimdi sörf oltasının bir tanesini topladım arkadaşlar. Sülnez olanı. Hala üzerine duruyordu sülnez. Yere attım. Onun için sağdakini hiç toplamaya bile gerek yok yani. Madya hayli hayli duruyordu. İzmaritçiler. İzmarit'ten devam. Bayağı bir izmarit oldu. dört beş tane. Evet arkadaşlar. Şimdi limana yakın bir lambuka geçiyor. Mustafa da zıpkını kurdu. Çok yakın geçerse patlatırız.
Senin yeme gidiyor. Hiç kıpırdatma.
Geliyor mu?
Görmedim.
Açıyor açıyor.
Sen çağıracaksın onu, gelirdi o da.
Ve yakın geçmiyor.
Döner gelir biraz sonra.
Gitti. Neyse biz ava geri dönelim. O uyanmış mesele. Ben de İzmarit'in birini canlı olarak denize bıraktım. Tek iğneyle. Şamandıralı. Gelip geçerken belki vurur canlı izmarite lambuka. İzmaritçiler. Görerek geliyor. L R F takımıyla da şu kadarcık balığı yakalamak. Bunu salayım mı? Ulan nereye gidiyor? Ulan gel buraya salacağım. Salayım mı? İzmarit ama ufak biraz. Nasıl olsa yiyeceğimiz balıklar. Yiyeceğimiz olmasaydı alırdım ya da. Hangi yem bakayım anlamadım. Ey yavrum L R F'ye bak vallahi.
Kahve Bir de boya kaldı o.
Kestaneyi ne yapayım? Kırayım mı? Yine aynı tarafa attım.
Yani bu sefer sağa yaptım biraz. Ya arkadaş halat var herhalde.
Geliyor. Geliyor geliyor. Ey yavrum. Kafa atıyor. Gopez'e bak. Babuçka'da. Double. <laughs> Double shot yap. Ama ince ya.
Geldim bir zamanlar
Salıyorum.
Al.
gelirdim öyle şu ortadan bu tarafa geç. Nerede o betondan bu tarafa götürmedi.
Aslında çok lezzetli onlar da.
Hmm.
Ufak işte.
İrisi oluyor bunlar.
Evet.
İki tane bir arkadaşlar. Ama biraz ince.
Ne yapayım ben, temizlemeye başlayayım balıkları.
O yüzden salalım.
Ha?
Başlayalım mı?
Evet arkadaşlar, bugünkü menüde
Şunlar var.
izmarit. Şimdi hazırlıklara başlayalım. Temizleyelim edelim. Şu öğlen balıkları yiyelim. Bunlar bize yeter herhalde şurası. Mola. Öğle molası.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it?
Denizden tavaya.
What you gonna be? Do you believe you can do anything?
Tavayı da çekelim.
What you gonna do for it? How you
Geçenki videonun başrol kahramanı.
Oyuncusu.
Hava şahane. O tarafta kaç araba var? beş altı tane araba var sağda. Solda da üç tane falan araba var. Hafta içi olduğu için pek bir kalabalık yok. Hafta sonu olsa burası şey gibi, Galata Köprüsü gibi.
Eskiden hafta sonu böyle olurdu.
Aynen. Tıp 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 tekrar kopezler tavada. Yerlerini çıkardık. Salatamız. Yanında ayran, meyve suyu. Balık kuru kuru gitmez. Hadi bize afiyet olsun. Tam yemek yiyorduk arkadaşlar. üç tane lambuka açıktan geçiyor. Açıkta açıkta oraya. Ok lazım buradan oraya. Arkanın askere geçiyor. Yine uzak geçti.
Ya bunlar yaklaşmayacak ama.
Dur dur, dönüyor dönüyor.
Balık çöpü nasıl at ya? Dur orada canlı var zaten.
Yaklaştılar o tarafa biraz. Mustafa. Baba yaklaştı yaklaştı. Şöyle.
Hadi sese gel.
Geliyor geliyor.
Hadi sese gel.
Dön, döndü Mustafa, gel gel. Ama yeme gitmiyor.
Durdu mu? Ne oldu ona öyle?
Yo.
Bir duruldu.
Zar şey.
Sardalya ile beslemek lazım bunları. Ah ah.
Oğlum bundan sardalya yok mu?
İşte yiyor. Var. Vardı yani.
Dur geliyor geliyor.
Kıpırdamıyorum. Kıpır ah.
Baba oltadakini almıyor.
Alacak onu, seni görmesin.
At biraz, at at. Üç.
Oğlum hangi birini yapayım?
Çabuk boş ver, sarma sarma. Şey. Zıpkını at, boş ver. Yaklaştı çünkü. At at gitmesin.
Tamam dayı.
Hadi hadi. Yemiyor, dibine kadar geliyor, yemiyor lan.
Atınca bir duruldu ya. Vurdum dedim, vuramadım bunu.
iki üç tane daha at. At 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 gelecek. Benim oltadakine geliyor. Dur dur. Dur dur bekle bekle, ona da gelecek.
Çok dibe indi. Hadi onu al. Hadi onu al. Çok dibe indi.
Bir daha at istersen, yukarı kalksın yemler.
Hadi çık çık çık. Oğlum niye denk gelmiyor bu? Vurma değil mi? Yok vurmadı. Ya yatay suya vurunca mı aldatıyor mu?
Ah be.
Bir şey oluyor.
Kaçırdık.
Suyun içinde affetmiyor, suyun dışında olmuyor.
Kaçırdık lan bukayı. Ama tekrar gelebilirler. Kameraya çıktıysa göreceksiniz. Oltadaki sardalya geliyor, kokluyor, geri dönüyor arkadaşlar. Boştaki sardalyayı yedi. Güzel de yaklaştı ha valla.
Yaklaştı, suyun altındaydı bayağı ama.
Ah be. Vuramadık lan bu kadarı.
Maalesef.
Maalesef olmadı. Ama elbet bir gün. Biz yemeğe devam edelim. Oradan gopez yavrusu yakaladı birileri. Ailecek gelmişler. Çoluk çocuk. Bak çocuk nasıl seviniyor <laughs> balığı görünce. Haydi bakalım. Bize afiyet olsun. Yemekten sonra ava devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, yemeği yedik. Kahveyi içtik. Şimdi yorgunluk çöktü. Saat üçü yirmi geçiyor. Şimdi hem lambukaları bekleyeceğiz tekrardan gelecek mi diye. Hem de bir yandan ben İzmarit Gopez için tekrar uğraşacağım.
Dip oltalarımda hiçbir balık yok. Yemler olduğu gibi duruyor. Limanda durum vaziyet bu şekilde şu ana kadar. Ben de şimdi şuraya oturacağım yere. Burada uğraşacağım. Sırtımı güneşe verip zaman geçireceğiz. Keyif süreceğiz. Haydi bize rast gelsin. Oo, kafa atıyor. Oo, oo. L R F ile çok keyifli oluyor ya. Bu İzmarit'i yakalamak. Biraz iri oldum bir de. Kaldığımız yerden devam arkadaşlar. Yemekten sonra ilk olta, ilk balık. Takımda hemen tekrar göstereyim size. Hırsız takım. Şöyle ikili. Şurada bir fırdöndü var. Fırdöndülü klips. İki tane iğne, sinek iğne kullanıyorum. Yem de sülnes. Kurşun falan yok. Yemi ufak şekilde iğneye takıyorum arkadaşlar. Şöyle atıyorum. Ve daha sonrasında izliyorum. İzmarit ağzına aldığı zaman tasma atıp yakalıyorum. Hepsi bu. Bir tane de melanur tuttuk arkadaşlar. Ama küçük bir melanur. Şimdi bunu salacağım. Güle güle. Büyü de gel. Tabii ki de ufak izmariti de bırakacağız. Denizde her balığı torbasına atana torbacı denir. Torbacı değiliz. Torbacılıktan kaçının. Bir de şu var arkadaşlar. Bunu söylemedim sanırım. İzmarit avı yaparken bu sünlezi çıkarttığınız kabuklarını kırın kırın altınıza atın. Balığı toplayın. Bir nevi mazmuzlanmış oluyorsunuz altınızı ve izmarit toparlanıyor. Şöyle sert yerlerine takmıyorum ben. Sert yerlerini takmıyorum. Şöyle sadece yumuşak yerini takıyorum arkadaşlar. İzmaritçiler. Atıyoruz, atıyoruz.
Atıyoruz, alıyoruz. Ava devam. Ana, ana zargana almış. <laughs> Zargana. Ulan bu zargana ne işi var? Geçerken aldı herhalde arkadaşlar. Takımı da şimdi yuttu mu, ne yaptı? Vallahi salacağım normalde bunu ama yutmuş ya. Maalesef onu alıkoymak zorunda kaldım. Yeni çıkartmak için ölmesi gerekiyordu. Büyük balık yok arkadaşlar. Bir yarım saat daha durup toparlanıp gideceğim meradan artık. Yeter bugün. Keyfini sürdük balığın. Büyük balık olmasa da bize lambukalar aksiyon yaşattı. Güzel bir zargana aldık. Karnımızı doyurduk. İzmarit Gopez yakaladık. Keyifli bir gündü.
Ev yaptılar benim. Kovuluyorlar bak kendinden çıkarttı.
Oo, nasıl aşağı aşağı basıyor. Ufacık şey. Nasıl aksiyon yaptırıyor.
Kapıyı alırken diyor orası ev buluşmuyor. Orası boş arka düştü. Arka tarafı.
Yeter bugünlük bu hava arkadaşlar bana. Burada bırakacağım. Yeter. Bereket versin. Şimdi yavaş yavaş toplanacağım arkadaşlar. Bu yaşıyor. Bunu salalım. Bu da yaşıyor. Bunu da salalım. Karnımızı doyurduktan sonra arkadaşlar işte izmarit ve Gopez zargana kaldı. İki tanesi de yaşıyordu, saldım. Diğerlerini de yedik zaten. Bunları da komşu balıkçı arkadaşlara verebiliriz yandaki. Verelim yesinler. Evet dostlar, bir balık avının daha sonuna geldik. Mustafa ile beraber bu balık avında beraberdik.
Bugün güzel büyük balıklar bulamadık. Güzel büyük balık alamadık arkadaşlar bugün. Yoktu. Zaten inşallah kayda aldım ama çıkmıştır, görmüştür lambukalar. Lambukalara güzel bir iki atış yaptık zıpkınla. Ama vuramadık.
Dört defa sıfır. <laughs>
<laughs> Dört defa atış yaptı Mustafa zıpkınla. Maalesef nasip de yokmuş, alamadık. Gördüğünüz gibi sörf oltalarım da sabahtan sabah sekizde sekiz buçuk gibi attım. Akşama kadar sudaydı. Çektiğimde yemler üzerinde duruyordu hala. İki sefer onları da tazeledim. Yine de balık gelmedi. Tabi bu arada biz de boş durmadık. İzmarit, kopez, zargana, karagöz, ıvır zıvır ne varsa karnımızı doyuracak kadar yakaladık arkadaşlar. Yakaladık, yedik. Güzel, keyifli bir av oldu. Huzurlu. Huzurla dolduk <laughs> resmen. O kadar huzurla dolduk ki Mustafa biraz önce biraz şekerleme yaptı. Bir şekerledi inceden. Çandarlı Liman'da durumlar, vaziyetler bu şekildeydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu avlık bu kadar. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Güle güle.